Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Belle alacağız. Bir önceki bölümü izleyenler biliyordur zaten. Brawl Pass almıştık bir önceki bölüm. Şimdi de Belle alacağız. Ama Belle almadan önce şu üç tane kutumuz var. Açacağız. Eğer bir şey çıkarsa çıldırırım var ya. Çünkü ne zamandır çıkmıyor ya. Şöyle bakayım kaç aksesuarım eksik. bir, iki, iki. İki tane mi aksesuar eksik? İki tane aksesuar eksik. Bir dakika şuraya bu arada size taktik vereyim. Landi yazın buraya. Bir dakika durdurup bir daha Landi yazacağım. Landi. Şimdilik başlıyoruz. Üç kutumuz var yani. Bilmiyorum bir şey çıkar mı? Yani kesin çıkmayacak ama bakıyorum, açtım. Yok, boş. Abi mega kutu kaldı bir tek. Lan yanlışlıkla bas. What? What? Ağzına. Abi yedi. yedi yazdı. Ve iki aksesuar. Abi şaka mısın? Abi bırak, oyunu bırakırım abi ben ya. Karakter vermedi. İki aksesuar mı eksikti? İkisini de verdi sağ olsun şerefsiz. Abi şu an Belle'yi almak istemiyorum. yedi yazdı. Bir dakika arkadaşlarıma bir atayım. Neyse arkadaşlar geri geldim. Ah. <coughs> Ne zamandır böyle yediymiş sekizmiş yazmıyordu abi. Ve sonunda yazdı. Bu sefer de karakter vermedi abi. Bir dakika ama ben Belle'yi alırsam şu an oranım düşecek. Oranım düşerse bir daha asla çıkmaz karakter. Bakın beş bin sekiz yüz. Ya destansı oranım elli sekiz, gizemli yirmi altı, efsanevi dört. Ben Belle'yi aldığımda bu çok düşecek. Ve bu düştüğünde karakter çıkmayacak.
Abi şu an şu an çok sinirim bozuldu. Şu, şuna bak abi. <coughs> İnsan bir aksesuar, bir karakter verir anasına, onu da yapmıyorsunuz. Aldım ya. Ve Belle'miz geldi. Şu an hiç sevinmedim desem yalan olur oğlum. Belle aldım lan. Direkt bir dakika. Şunları direkt Belle'ye veriyorum. Belle nerede Belle? Şöyle. Şunu da git. Şöyle Belle'ye ver. Direkt bir yükselteyim. Bu arada on bin tane altınım var. Normalde on üç binlik yükseltme yaptım işte. Biraz düştü. Abi şöyle bir maç atalım ya. Böyle o Aa, binlik görev geliyordu değil mi? Unutmuşum. E ben bu binlik görevi yaptığımda iki kademe atlıyorum. İki büyük kutum oluyor. Sonra dört gün. Ben şu otuz dördüncü kademeye veya kırkıncı kademeye gelene kadar kutu açmayacağım. Neyse direkt bir çift hesaplaşma mı girsek? Dur, çift hesaplaşma girek. Abi Belle aldık. Şu an diyecek bir şeyim yok. yedi yazdı. Ama karakter vermedi. yedi yazıyor, karakter vermiyor. Ne bileyim, bir garip ya. Abi Belle efsaneymiş lan bu arada. Gel lan. Gel paşam. Ananı bacım. Oğlum buradasın biliyorum lan. Aa, duvara çarptı aga be. Başa gitti ulti. Şşş. Hoş lan. Ananı bir kere daha vursaydım alırdım. Bir dakika ya, tamam ben bir düzgün oynamaya ana ağzına. <laughs> Neyse ben bir düzgün oynamaya başlayayım o zaman. Ya, ya abi keşke tek hesaplaşma girseydim. Neyse dur bir. Hemen şurada bir yargı time yapayım ben abi ya. Direkt bir tuflayak adamları. Al onu Edgar, al onu, al onu, al onu Edgar, al onu, al onu. Ah gel al bunu. Al şunu, al şunu, al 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 al, al. Şunu bir alayım ben. Vur lan, vur lan bana. Ne vuruyorsun lan şerefsiz.
Gel hadi gel hadi gel. Abi Belle çok iyi ya. Eğer Brawl Pass almamı istiyorsanız size de, çünkü oyuna para yatıracağım. Yani şu an elime beş yüz lira Google Play kodu geçti yani. Eğer size de Brawl Pass almamı istiyorsanız alttan bir beğeni bir de abone yani istiyorum sizden, fazla bir şey istemiyorum. Abi efsane ya. Şöyle direkt abi. Valla ben direkt şu on beş maçı bitireyim. Neyse. Bunu bir şey yap. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve bye bye. Bu arada Belle ile kupa kasma videosu gelecek. Eğer sizler, sizlerle de kasmamı istiyorsanız işte yazın chatten. Neyse hadi bye bye.